Evet, merhaba sevgili ikizler burçları. Umarım her şey yolundadır. Eylül ayında sizlere neler beklediğini anlatmak için çekiyorum bu videoyu. Biliyorsunuz belki beni takip ediyorsanız yaz aylarında bir ara vermek zorunda kaldım. Hayatımda olan bazı gelişmelerden dolayı. Ama şu an Eylül ayına girdiğimizde tekrar işimin başına dönüyorum ve bu videoları sizin için tekrar çekmeye başladım. Eylül ayında bakalım sizleri neler bekliyor. Evet, hemen videomuza geçelim. Şimdi ikizler burçları için Eylül ayında önce bir dolunayla yeni aydan bahsedelim. Çünkü sizi direkt etkiliyor bunlar. Önemli etkilenen burçlardan birisi. Dolunay 2 Eylül'de Balık burcunda oluyor. Balık burcu sizin kariyer eviniz. Yani kariyerinizle ilgili güzel bir tamamlanma var. Aynı zamanda böyle hiç bilmediğiniz, belki iş yerinde üst düzey biri, yani sizin hiç haberiniz olmadan birilerinin sizin bir kariyerinize bir destek vermesi durumu var. O kişinin kim olduğunu belki hiç öğrenemeyeceksiniz. Ya da böyle tamamen şanstan gelen bir gelişmeden dolayı sizin kariyerinizle ilgili güzel bir tamamlanma var. Yani bir şey gerçekleşecek. Bir tamamlanma dediğim bir belki yeni bir işe başlamak, çok kovaladığınız bir terfinin gerçekleştiğini öğrenebilirsiniz. Yani sizi çok mutlu edecek. Yıl içinde kariyerle ilgili en güzel haberleri aldığınız ayın bu ay olma olasılığı var sevgili ikizler burçları. Bu anlamda ayın başında sizi ilginç gelişmeler bekliyor. Yani ayın başlarında bence tatilde olmayın. Yani işte olun. Güzel bir bu anlamda kariyer anlamında güzel bir gelişme var sizler için. Bir haber var. Başak Burcu'ndaki yeni ay da 17 Eylül'de gerçekleşiyor. O da yine çok olumlu. O da sizin evinizle ilgili bir durum. Yani evle ilgili bir başlangıç var. Belki eğer böyle bir hani diyelim ev almaya niyetleniyorsunuz veya ev değiştirmeye niyetleniyorsunuz. Evinizi bir eviniz var, onu kiraya vermeye niyetleniyorsunuz. Bunlara ilk adımı atmak için çok uygun. Bu 17 Eylül civarında. İlk adımı atın. Eğer evinizi kiralayacaksanız işte göstermeye başlayabilirsiniz. Kiracılara ilan verebilirsiniz. Yine ev taşınmak istiyorsanız veya yeni bir ev almak istiyorsanız bunun arayışı içerisine girebilirsiniz. Emlakçılarla görüşebilirsiniz. Bu evle ilgili bu başlattığınız girişim 17 Eylül takip eden 2 hafta içinde size çok güzel bir getirisi olabilir. Bu sizin için bir kere yatırım anlamında çok iyi olacak. Eğer bir ev, yani bir yatırım anlamında bir ev alıyorsanız gerçekten hani size maddi anlamda uzun vadede getirisi olacak. Uzun sürede ödeyeceğiniz bir şey olabilir. Yani belki bir mortgage gibi bir şey alacaksınız. Hani bunun da haberini alabilirsiniz bu dönemde.
Yani uzun süre ödeyeceğiniz bir şey ama sizin bir anlamda da yatırım yapmanıza, işte bir şekilde bir ev sahibi olmanıza neden olan gelişmeler olabilir. Yine ev kiralamak için de çok gönlünüze göre bir ev bulabileceğinizi gösteriyor. Burada size yardım, belki ailenizden bir maddi destek gelebilir hani bu anlamda veya bir bankadan dediğim gibi bir kredi bu konuyla ilgili aldığınızda bunu da kolaylıkla alabileceğinizi gösteriyor ve sizin için karlı, iyi koşullarda bir borçlanmaya girebilirsiniz bu anlamda. Yine aile bireylerinizle ilgili de eğer herhangi bir büyüğünüzün bir ameliyat gibi bir sağlıkla ilgili bir operasyon geçirme durumu varsa bunu da yine çok eğer bu tarihlerde olursa bunun da çok olumlu, sağlığı için çok olumlu olacağını, bir iyileşme gerçekleşeceğini bunun arkasından da söyleyebilirim sizlere sevgili ikizler burçları. Evet, onun dışında neler var bu ay sizler için? Bu ay Satürn ve Jüpiter yine sizin 8. evinizde düz dönüyor, düz harekete geçiyor. Mayıs ayından beri bu gezegenler ters gidiyordu. Ters gidiyor derken geri harekette hareket ediyorlardı. Şimdi bu gezegenlerin düz harekete geçmesi sizin için ne demek? Yine dediğim gibi Mayıs ayından beri maddi olarak böyle bir yerden bir yüklü bir para beklentiniz. Bu bir aileden olabilir, bir bankadan bir toplu para olabilir, böyle vergilerle ilgili bir şey olabilir, bir büyük bir müşteriden bir ödeme gibi bir şey olabilir veya bir malın satılmasından beklediğiniz bir para varsa bunların artık sonuçlanabileceğini, olumlu o anlamda orada bir yazın böyle bir duraksama olduysa artık onun hızlanacağını ve bir gelişme göstereceğini söyleyebilirim. Eşinizin gelirlerinde eğer yaz aylarında bir daralma olduysa, evliyseniz onun gelirlerinin tekrar yavaş yavaş artışa geçmeye başlayacağını söyleyebilirim Eylül ayından itibaren. Belki hani da böyle eşinizin gelirleri daraldığı için hep sizin belki kendi işinize, kendi gelirlerinizi arttırmaya çok yoğunlaştınız yaz aylarında. Artık hani biraz siz rahatlayabilirsiniz. Hani bu sorumluluk biraz daha, çünkü eşinizin gelirleri artacağı için hani oradan gelecek paralarla hani belki biraz daha siz kendinizi daha az yorabilirsiniz. Hani bu anlamda bir gelişme olabilir. Eğer böyle bir durumunuz varsa. Ayın tabii çok önemli olaylarından birisi de Mars geri gitmeye başlıyor. Mars'ın geri gitmesi sizin 11. evinizde gerçekleşiyor. Yani genel olarak size çok büyük kötü bir açısı yok ama belki arkadaşlarınızla ilgili bir durum olabilir. Yani mesela birincisi özellikle belki siz erkek arkadaşları çok olan bir insansınız. Hani kadın da olsanız erkek de olsanız sevgili İkizler Burcu. Belki burada bu arkadaşlarınızdan yani yaz aylarında belki çok görüştünüz, çok sosyalleştiniz. Burada bir geri çekilme. Belki arkadaşlarınızın bazılarıyla, bazı onların hayatına gerçekleşen bazı sebeplerden dolayı biraz görüşemeyeceksiniz önümüzdeki 2-3 ay boyunca. Biraz orada bir iletişim kopukluğu olacak. Belki bazı arkadaşlarınızla ufak tefek tartışmalar, özellikle daha önceden cereyan eden bir konunun tekrar gündeme gelmesi olabilir. Bir arkadaşınızla bir problem yaşamıştınız. O tekrar gündeme gelebilir. Hani onunla ilgili bir Uğraşmanız gereken bir gündeminiz olabilir. Arkadaşlarınızla ufak tefek tartışmalar belki olabilir. Ama Mars retrolarında şöyle bir şey size önermem lazım. Birincisi, yeni arkadaşlıklar kurmak için çok uygun bir zaman değil. Bu dönemde hayatınıza giren kişi Mars retrosu bittiğinde tekrar geri çıkacaktır bir arkadaş olarak diyorum. Eğer bir arkadaşınızla bir problem varsa bunu sakin sakin görüşmek için iyi ama bir kavga başlatmak için iyi değil. Kavgayı ilk kim başlatırsa bu Mars retrosunda zararı o görür. Yani Mars retrosunda bir kavga başlatmak için bir tartışma arkadaşlarınızla hiç böyle bir duruma girmeyin. Eğer karşıdaki arkadaşınız sizinle böyle bir tartışmaya girmek isterse de mümkün olabildiğince çok bu konuya yani çok fazla enerjinizi vermemeye çalışın. Çok da o kavganın içine girmemeye çalışın. Çünkü Mars retroyken bunun size hiçbir getirisi olmaz. Hani o anlamda orada bir uğraşlarınız olabilir. Onun yerine ne yapabilirsiniz? Hani bunun ben olsam hani arkadaş çevreme çok fazla beklenti yaratmak yerine, hani onlarla çok zaman geçirmeye çalışmak yerine eğer çocuklarınız varsa çocuklarınızla belki zaman geçirmek veya böyle kendi başınıza yaptığınız bir hobiniz varsa hani biraz ona zaman ayırmak bence daha iyi olacaktır. Çünkü hani dediğim gibi arkadaş çevresinden aradığınız tadı bu önümüzdeki 2-3 ay içerisinde bulamayabilirsiniz. Yani biliyorum ikizler burçları arkadaşı sever, konuşmayı sever ama hani böyle bir durumda var sevgili ikizler. Bunu da size söyleyeyim. Ama diğer burçlara göre yine de çok aşırı da etkilenmiyorsunuz. Onu da söyleyebilirim. Ve zaten işte arkadaş çevreniz yerine çocuklarınıza veya hobilerinizle uğraşın dedim. Veya böyle bir romantik bir yeni başlayan ilişkiniz varsa ona odaklanabilirsiniz. Zaten Merkür de burada sizin bu evinize gireceği için hani o iletişime ihtiyacınızı sevgilinizle, çocuklarınızla geçirebilirsiniz. Veya dediğim gibi bütün daha böyle beyin aktivitenizi daha böyle bir hobinize, zevk aldığınız uğraşlarınızı ayırmanız sizin için çok daha güzel olacaktır Eylül ayında sevgili ikizler burçları. Ve Venüs de Aslan Burcu'na geçiyor 3. evinize. Yani gerçekten çok konuşkan olacağınız bir ay Eylül ayı. Böyle daha çok böyle iletişim içinde olmak isteyeceğiniz bir ay. Kendinizi güzel ifade edebileceğiniz, yaratıcı bir şekilde ifade edebileceğiniz bir ay. Yine kardeşlerden gelen güzel haberler de olabilir Eylül ayında. Eğer bir kardeşiniz varsa onunla ilgili de güzel haberler alabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Evet, sizin için benden bu kadar. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz ve bir dahaki ay görüşmek üzere. Belki daha önce hani başka videolarda da yine buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir Eylül ayı diliyorum sizlere.